Şşt, Hamsi, ne haber? Beni tanıdın mı oğlum? Bugün maçımız var, sana hatırlatırım. Geçen hafta diyordun öyle böyle yapacaksın. Sen ayıp sorması söylemesi de hiçbir şey yapamazsın bana. Beşiktaş Bey birincisi Hamsi değil Trabzonspor. Ben de dört büyük kulüpler arasındayım. Yani beni Hamsi diyerek dışlayamazsın. Ulan derdiniz ne lan sizin? Ben geçen geçenki haftada ben ve Galatasaray'ı tartıştık. Bu sefer siz niye tartışıyorsunuz oğlum? Maçınız var. Aa, ben de Antalya ile oynayacağım. Antalya'ya çok rahat koyup geçeceğim. Siz de birbirinize ister koyun ister koymayın oğlum. Benim puanım sizden çok iyi. İki dakika bir dur be Fenerbahçe. Ben şuradan Hamsi ile uğraşıyorum. Sen oradan bana ne diyorsun? Senin oynadığın rakip Antalya. Benimki ise Hamsi kafa. Anlamıyor ki. Söylüyorum söylüyorum anlamıyor. Fenerbahçe bir dur, şu salak Beşiktaş'la uğraşıyorum ben ya. Ağzımı açtırıyor. Ne yapayım ben, ne diyeyim? Şimdi hakaret etmek istemiyorum ama böyle beni zorluyor işte ya. Öf, bir susun be, yeter be. Lan Galatasaray gitti. Kümeye giden takıma dört tane attı. Seviniyor bir de. Ben gidiyorum ya. Sizden sıkıldım artık. Böyle bir şey mi olur ya? Yürüyün. Ben Antalya'ya koyup geçmeye gidiyorum. Liderliğe gidiyorum. Aşağılar soğuktur. Battaniye almayı unutmayın. Ben zirveye gidiyorum. Güneşin tepesine. Bay bay. Yürüyün lan.